Tabii ki karavanları teslim edeceğim. Bununla alakalı zerre miktar şüpheniz olmasın. Karavanları kesinlikle teslim edeceğim. İadeleri de yapacağım yani bu arada. Çok az bir sürem kaldı. Bir bekleyin. Yani beklemenizi rica ediyorum. Benim, su getirin bana bak, sinirlerim. Benim, benim sakinleşmem lazım arkadaşlar. Ben yorumları okudukça bak özür diliyorum. Bütün müşterilerimden özür diliyorum. Bir var abi var arkadaşlar yazıyor çiziyor. Tamam, çıkın dışarı çıkın. Ben bitirmeyeceğim konuşmayı, devam edeceğim. Bak, tamam, ben müşterilerimle konuşacağım. Ben müşterilerimle konuşacağım.
Malum şirketten karavan sahibi olmak için başvuruda bulunduk. Ee, çeki demirlerimizi de taktırdık. Her şeyimiz hazır. Ama maalesef e, mağdur olduk. Dolandırıldık kısacası. E, tutar elli T L'ydi. E, yirmi beş bin lira nakit verdim. E, daha sonrasında firma sahibi beş bin lira daha e, fazla verirseniz sizleri dediler ön plana çekeceğiz. En kısa süre içerisinde karavanınızı vereceğiz dediler. E, şu an onuncu aydayız. Karavanımız yok.
İkinci ayın yirmi dördünde bu gördüğünüz mağazadan elli bin T L peşin vererek yirmi dört Haziran teslim tarihli bir sözleşme yaptık. Ve e, o tarih geldiğinde bir buçuk ay bir öteleme yaptılar. Tamam dedik, ona da okey, bir buçuk ay daha bekleriz. O bir buçuk ay zarfı geçtikten sonra e, fabrika kapandı. Başka fabrikaya geçilecek dendi. Şu anda başka geçilecek dedikleri fabrikada da herhangi bir faaliyet yok ve yıkım kararı varmış. Elektriği bile yok. Öyle bir fabrikada e, bize karavan üretip vereceklerini söylediler. Onun haricinde iade isteyen arkadaşlarımız var. İade isteyen arkadaşlarımıza da eski fabrikayı satıp e, herkesin iadesini yapılacak dendi. Yalnız e, bunların bir e, Ankara bayisi var. Ankara bayisi de şöyle diyor. Bu fabrika benim kardeşim diyor. Kimin malını kime satıyorsunuz diyor. Biz o yüzden e, tamamen ümi-, ümidimizi kestik. Ne paramızı alabiliyoruz ne karavanımızı alabiliyoruz. Karavanı e, sosyal medya aracılığıyla gördük. Zaten bu e, firmanın piyasada bayağı bir karavanı var. Yani isim yapmış bir firma aslında. Fuar var. Fuarda çok kişi alışveriş yaptı. elli milyon T L para topladılar e, fuarda ve bu para şu anda yok. bin iki yüz kişi var. Evet, bin iki yüz kişi var şu anda. bin iki yüz kişiden yirmi beş bin alsa elli altmış milyon para yapıyor. Ve para şu anda ortada yok.
Ee, şimdi Şubat e, ikisinde bir anlaşma yaptık.
Geldik, gördük. Öncesini de araştırdık. Fuarlara gittik. Fuarlarda gördük ne var ne yok. İyi firma mı? İyi firma. Hadi birkaç şey vardı. Hallederiz dedik. Ee, hiçbir sıkıntı yoktu. Şubat ayında sözleşmeyi yaptık iki bin yirmi iki yılında. Ee, on Ağustos'ta teslim edilecekti. on Ağustos'ta teslim edilmesine yakın e, Temmuz ayında bize bir daha aradılar. Abi dediler böyle böyle. Senin e, karavanı hemen teslim edeceğiz. E, sen bir yirmi beş bin lira daha gönder dediler. Göndermedim. Çünkü bir şeyler hissettim. E, iyi ki de göndermemişim. Şu an, e, bu yüzden biz artık yasal yollara başvurduk. İcraya gitti. Avukatlar, icralık bir şey yok. Malzeme yok. Benim bildiğim, gördüğüm net altı yüz kişi. Ama şöyle gruplarda söylenen sayı bin, bin iki yüz kişi.